Merhaba dostlar, Uzman Kripto kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle sizlerin isteği üzerine RACA, T L M ve Blok'u inceleyeceğiz. Bu üç Metaverse projesini sizler için değerlendireceğiz. Teknik analizlerine bakacağız, detaylarını inceleyeceğiz. Şimdi ise geçelim CoinMarketCap'e. MarketCap'in kısa bir analizini yaptıktan sonra hemen coinlerimizi incelemeye geçeceğiz ve detaylarına bakacağız arkadaşlar. CoinMarketCap'e baktığımızda MarketCap değerimizin iki trilyon altmış bir milyar dolar olduğunu görebiliyoruz. Bitcoin dominansı TradingView verilerine göre yüzde kırklarda devam ediyor. Bitcoin'in güncel fiyatına baktığımızda ise kırk üç bin bandında ilerlemeye devam ediyor arkadaşlar. Bu da demek oluyor ki Bitcoin uzun süredir bu aralıkta ilerliyor. Yani kırk üç binin yukarısına kırk altı bine doğru gitmesi onun hedefi olacaktır arkadaşlar. Alt hedefinin ise kırk bin olduğunu söyleyebiliriz. kırk bin kırk altı bin yapmış olduğumuz daha önceki videolarda analizlerimiz vardı. Bu analiz yine geçerli, devamlılığını koruyor. O yüzden Bitcoin'in detaylı analizine girmeyeceğim arkadaşlar. Bundan önceki videolarda zaten çok daha detaylı bir şekilde incelemiştik. Beklediğimiz hareketler geliyor. Beklediğimiz oranda hareketlerini sergilediği için Bitcoin'in detaylı analizine bundan sonraki videolarda gireriz. Ama bugünkü videoda bu videonun uzamamasının adına Bitcoin'i çok daha detaylı bir şekilde incelemeyeceğim. Eğer Bitcoin'in detaylı analizini merak ederler bundan önceki videolarımı izleyebilirler. Şimdi ise geçelim Raca'yı incelemeye. Raca'ya baktığımızda şu anda iki yüz kırk birinci sırada yer aldığını görebiliyoruz. Güncel fiyatı ise sıfır nokta sıfır yirmi dörtten işlem görüyor. yirmi dört saatlik işlem hacmi ise yirmi altı milyonun üzerinde olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Orta düzey bir coin arkadaşlar. Yani bu ilk yüz arasında olmayan bir coin olduğu için fiyatlanma potansiyeli de oluyor bu ve bu tarz coinlerde. Hangi marketlerde yer aldığına baktığınızda Binance borsasında yer almıyor ama M X C, Gate bu ve bu tarz borsalarda yerini alıyor. Bu da güzel bir hacim yakalama ihtimalini arttırıyor Raca'da. M X C borsasını açtığımızda M X C borsası üzerinden inceleyeceğiz. Daha önceden de incelemiştik. Beni takip eden arkadaşlar var ise bu güzel fırsatları yakaladığımızı zaten görecektir. Ve trendin kırılımıyla birlikte oldukça güzel de bir sıçrayış, bir çıkış yakalamışız Raca'da arkadaşlar. Bu fırsatları değerlendiriyoruz bizler. Eğer sizler de bu ve bu tarz fırsatlardan yararlanmak istiyorsanız kanalıma abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz. Trend çizgimizi çizmişiz. Trend çizgimizin kırılımıyla birlikte güzel bir çanak oluşumunu gerçekleştirmişiz. sıfır nokta sıfır beşlere doğru arkadaşlar ve tekrardan bir düşüş trendine doğru ilerlemiş. Düşüş trendinin dibi burada neresi olur diye bakarsanız yine aynı nokta olacaktır. Yani çift sıfır ikilere kadar düşme ihtimali vardır Raca'nın. Eğer çift sıfır ikilere kadar düşer ve bu destek noktasından tekrardan sekme ihtimali olursa çıkacağı ilk nokta yine aynı nokta olacaktır arkadaşlar Raca'da. Eğer bu trend çizgisi takip edilirse ve trend çizgisinin kırılımıyla birlikte giriş işlemlerinizi yaparsanız ve destek noktasına da ulaşmışsa bu bölgede sekebileceği ilk nokta burası olacaktır ve minimum sizlere yüzde yüzlük bir kazanç yine getirecektir arkadaşlar bu noktada.
Bizler M X C borsası üzerinden bu ve bu tarz fırsatları değerlendiriyoruz. Eğer sizler de M X C borsasına kayıt değilseniz bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmında M X C borsasının referans linki mevcut olacak arkadaşlar. Alım ve satım işlemlerinizde komisyon indiriminden yararlanabilirsiniz. Raka'daki bu düşüş trendi piyasanın tekrardan kararsızlığa bağlamasından dolayı kaynaklanıyor arkadaşlar. Eğer piyasada ufak bir toparlanma gerçekleşirse destekten sekme ihtimali oldukça yüksek olacak. Bunu hatırlatmamda fayda var. Eğer desteğin altına sarkar ise tekrardan aşağı yönlü gidecektir. Aşağısı uçurum olma ihtimali vardır. O yüzden giriş işlemlerinizi yaptığınızda, destekten aldığınızda veya trendin kırılımından aldığınızda kesinlikle bir tık altına stop loss'larınızı koymayı unutmayın. Stop loss bizlerin güvencesidir. Eğer kar alma noktasına geldiğimizde ise karlarınızı alabilmeniz, U S D T biriktirmeniz sizlerin yararına olacaktır. Şimdi ise geçelim diğer coin'imizi incelemeye. Alien Worlds yani T L M'yi incelediğimizde de şu anda sıfır nokta on yedi dolardan işlem gördüğünü görebiliyoruz. yirmi dört saatlik işlem hacmi ise elli beş milyonun üzerinde arkadaşlar. Sıralamasına baktığımızda üç yüz kırk birinci sırada yer aldığını görebiliyoruz T L M'nin. T L M ise Binance, M X C bu ve bu tarz borsalarda yerini alıyor. Oldukça fazla borsada yer aldığı için de oldukça güzel yirmi dört saatlik işlem hacmine sahip olduğunu söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Sıralama olarak biraz geride kaldığını söyleyebilirim T L M'nin. Ben T L M'den atak bekliyorum. Eğer T L M'ye atak gelmesi durumunda ise oldukça güzel fiyatlara ulaşabileceğini düşünüyorum. T L M'nin dolaşımına baktığımızda ise bir milyara yakın olduğunu görebiliyoruz ve oldukça güzel fiyatlama potansiyelinde olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Grafiğine baktığımızda ise son üç aylıktayım. üç aylıktaki zirvesi ise elli sentin üzeri. Hemen detaylı bir şekilde tekrardan M X C borsası üzerinden incelemeye geçelim isterseniz. Dip noktası neresi olur diye sorarsanız güçlü bir destek noktası olduğunu görebiliyoruz on beş sentlerin. Hemen bu kısmı alıyorum sizler için. on beş senti aldıktan sonra bu noktadan sekme ihtimali oldukça yüksek olacaktır arkadaşlar T L M'nin. Bu noktayı daha yakından inceleyebilmeniz için sizler için yaklaştırıyorum ve güçlü bir nokta olduğunu görebilirsiniz. Daha önceden birkaç kere bu nokta üzerinden sekmiş. Yani on beş sentten tepki almış arkadaşlar. on beş sent oldukça güzel bir destek bölgesi şu anda T L M'de. Buradan tekrardan sekme ihtimali var mı? Evet, var gibi duruyor. Peki nerelere kadar gider diye sorarsanız hemen direnç noktalarını sizler için alalım. yirmi iki bölgesi güzel bir direnç bölgesi olarak duruyor ve onun yukarısında ise otuz arkadaşlar. Buradaki otuz bölgemizde, otuz sent bölgemizde oldukça güzel bir direnç noktası. otuz beşi alacağım. otuz beş de benim için oldukça güzel bir direnç noktası olarak duruyor. Hemen otuz beşi de alalım. otuz beşten sonra ise tepe noktası, yani bu noktaları geçmesi durumunda ise zirvesi neresi olur diye sorarsak elli sentler gibi gözüküyor arkadaşlar.
Kritik bir bölge olan elli sente de geçmesi durumunda artık yeni zirveler, yeni yükselişler gelme ihtimali oldukça yüksek olacaktır. elli sentin yukarısında ilk olarak seksen sentlere, seksen sentin yukarısında ise bir ve bir buçuk dolarlara doğru gitme ihtimali olacaktır T L M'nin arkadaşlar. T L M'yi takip etmenizde fayda var. Yükselme potansiyeli olan bir Metaverse projesi olduğunu söyleyebilirim. Şu anda oldukça düşük seviyelerde yerini alıyor ama Bitcoin'deki olası bir boğa koşusu ve altcoin'lerde başlayacak boğa ile birlikte oldukça güzel fiyatlanmalar görülebilir T L M'de. Sizler de bu ve bu tarz fırsatları eğer kaçırmak istemiyorsanız bu ve bu tarz yükselebilme potansiyelli coinleri takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yatırım yapmasanız bile en azından grafik takibi veya takip listenize ekleyerek yükselme potansiyeline gelmiş mi, grafiklerde ne durumda bunları takip ederek güzel fırsatlar yakaladığınızda güzel yerlerden giriş imkanları sizlere verecektir. O yüzden takip etmeyi unutmayın bu ve bu tarz projeleri arkadaşlar. Gerçekten sizlere güzel kazandırabilecek projeler arasında yerini alıyor. sıfır nokta on beşten alınsa sıfır nokta kırk beşlere ulaşsa bile, yani kısa tepe noktasına gelmesi durumunda bile sizlere üç x bir kazanç sağlayacaktır T L M. Sizlerin isteği üzerine inceleyeceğimiz son coin ise bloktopia, yani blok arkadaşlar. Şu anda sıfır nokta sıfır dört dolardan işlem görüyor. Yani dört sentlerden işlem görüyor. yirmi dört saatlik işlem hacmi ise on dört milyonun üzerinde. Sıralamasına baktığımızda iki yüz elli üçüncü sırada yer aldığını görebiliyoruz. Dolaşımı ise sekiz milyarın üzerinde arkadaşlar. Total supply iki yüz milyara yakın. Oldukça fazla bir total supply'e sahip olduğunu söyleyebilirim. Ama dolaşımı az olduğu için fiyatlanma potansiyeli de yüksek olduğunu tekrardan iletmemde fayda var arkadaşlar. Güzel borsalar gelmesi durumunda, yani Binance, Huobi veya Coinbase gibi borsalar eğer Bloktopia'yı listelerse oldukça güzel fiyatlara gelebilme ihtimali ve potansiyeli yüksektir projede arkadaşlar. Projenin grafiğine baktığımızda ise projede bir düşüş trendinin içerisinde olduğumuzu görebiliyoruz. En son sıfır nokta sıfır on beşin üzerine atmış kendini, yani on beş sentlerin üzerine atmış. on beş sentlerden sonra tekrardan bir düzeltme ile birlikte bir sıçrayış yaşamış. on dört sentlerde düşüş trendine girmişiz arkadaşlar bu projede. Düşüş trendiyle birlikte hala düşüş trendinin içerisinde olduğumuzu görebiliyoruz. Grafik takibi yapmanız gerekiyor. Bu grafik takibi ile birlikte projeye yatırım yapacak arkadaşlar trendin kırılımı ile birlikte projeye girişlerini yapabilirler. Yükseleceği ilk nokta neresi olur diye sorarsanız bu kısma kadar yükselişini gerçekleştirecektir. Proje ilk olarak yedi sente doğru ilerleyecektir. Ondan sonrası ise dokuz sent olarak gözüküyor arkadaşlar ve dokuz sentten sonra tekrardan on iki sentleri görme ihtimali oldukça yüksek olacaktır bu projede. Önemli olan trend kırılımı ile birlikte trendi takip ederek yatırımlarınızı gerçekleştirmek olacak. Bloktopia hangi borsalarda yer alıyor diye sorarsanız Gate nokta i o borsasında yer alıyor. Gate nokta i o'nun da referanslı linkini bu videonun yine açıklamalar ve yorumlar kısmının en üstünde bulabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. N F T çekilişim var. elli adet N F T çekilişine katılmak isteyen arkadaşlar Buradaki adımları takip ederek çekilişe katılabilirsiniz. Oldukça fazla dağıtılacağı için kazanma şansınız o oranda yüksek arkadaşlar. Şu anda kırk dört kişinin katıldığını görebiliyoruz ve elli kişilik kontenjanımız var. Sizler de bu fırsattan yararlanmak istiyorsanız Twitter hesabıma kaydolarak buradaki adımları tamamlamanız sizlerin bu çekilişe katılış hakkını sağlayacaktır arkadaşlar. Telegram gruplarıma da kayıt olarak beni takip edebilirsiniz. Yarınki videoda ise birkaç meme coinleri inceleyeceğiz. Bu meme coinleri eğer sizlerin de takibinde olan ve yükselme potansiyeli olan meme coinleri var ise bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmına yazmanız bir sonraki videomuz için bize zemin hazırlayacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Yazmanızı ve öneride bulunmanızı rica ederim. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlar.